Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Kıymetli müminler, Yusuf Suresi kırk beşinci ayeti kerimeye geldik. Önceki okuduğumuz derste Mısır'ın sultanı bir rüya görmüştü. İşte yedi semiz inek, yedi cılız inek, ondan sonra yedi tane yeşil başak, yedi tane kuru başak. Tabi etrafındakiler yorum yapamadılar buna. Yani bu rüyayı tabir edemediler. Bu sefer işte hani şöyle bir canlandıracak olursak, yani böyle işte elini koymuş o Mısır'ın sultanı kara kara düşünüyor. Ne yapsak acaba? Hani kime gitsek, kime söylesek, ya bu rüya benim çok aklımı karıştırdı derken o Yusuf Aleyhisselam'ın arkadaşı, zindandan çıkan Yusuf Aleyhisselam'ın işte rüyasına tabir ettiği o arkadaşı, onun aklına geldi Yusuf Aleyhisselam. Ve ve kâlellezî necâ minhumâ, yani o ikisinden, o iki gençten kurtulan dedi ki, kime dedi? Sultana dedi. Ve dekera ba'de ümmetin, uzun bir süre geçtikten sonra hatırladı. O da yani yedi yıl geçmiş aradan yani. İnsanın hiç aklına gelmez mi? Yani uzun bir süre geçtikten sonra hatırlayıverdi ve dedi ki ene ünebbiukum bi te'vilihi feersilun. Efendim, eğer izin verirseniz rüyanızın tabirini ben size haber veririm dedi. Feersilun, beni gönderin, yani bana izin verin, ben zindana gideyim. Hani ondan sonra orada birisi var, e, onunla konuşayım, rüyanızı anlatayım. İnanıyorum ki rüyanızı tatmin edici bir şekilde tabir edecektir. Tabi izin verildi ona. İzin verildi ve geldi. Yusuf'u şimdi ona sesleniyor. O arkadaşı, o hükümdarın veya sultanın hizmetçisi olan Yusuf'u eyyühes sıddıku, ey doğru sözlü kişi, ey canım arkadaşım, işte dostum Yusuf diyor mesela. Ee, Sıddık burada doğru sözlü demek. Doğru sözlü. Şimdi tabii doğru sözlü bunu nereden çıkartıyor? Şuradan çıkartıyor. Yani yaptığı rüyaların yorumları hep çıktı ya. Yaptığı rüyaların yorumları hep çıktığı için artık ona doğru sözlü diyor arkadaşı. Ey doğru sözlü Yusuf, ey arkadaşım, eftine, şu rüyanın tabirini bize verir misin?
Tabi yani insanın aklına şöyle geliyor. Aradan yedi yıl geçmiş. Hani tabi e, ayet-i kerimelerden, tefsirlerden yola çıkarak söylüyoruz. Ondan sonra uzun müddet geçmiş. Ondan sonra geliyor işte canım dostum, canım arkadaşım, ya bir rüya görmüş de kral. Yani insanın ne diyesi geliyor? Yani aradan uzun zaman geçmiş. Yani bunun için mi geldin şimdi yani? İnsan bir halimizi, hatırımızı sorar. Hani bana yardımcı olacaktın? Tabii burada bir takdir var. İlahi bir takdir var, onu biliyoruz ama hani yedi yıl sonra gelmesi tabii ki insanı böyle bir gücendiriyor ister istemez. Ama şimdi dedi ki eftine, şu rüyanın yorumunu bir yap. Fi seb'i bekaratin simanin ye'kuluhunne seb'un icaf. Yani o hükümdarın ya da sultanın gördüğü rüyayı anlattı. Birebir anlattı burada. İşte sekiz, yedi tane semiz inek. Ondan sonra yedi tane semiz inek geliyor. Arkasından yedi tane cılız inek geliyor. Cılız inekler semiz inekleri yiyor. Ondan sonra yedi tane işte yeşil başak var. Yedi tane yeşil başaktan sonra arkadan yedi tane kuru başak geliyor. Böyle birebir anlatıyor orada. Ve işte o yedi tane kuru başak yeşil başakları yiyor. Hani üzerine çöküyor, böyle galebe geliyor. Böyle rüyayı anlatıyor. Burada İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri diyor ki yani birisi bir başkasının diyor rüyasını anlatacaksa şayet böyle birebir anlatması lazım diyor. Yani birisi de dedi ki ya benim şöyle bir rüyam var, anlatır mısın hoca efendiye dedi, sana veya bana. Ondan sonra diyor nakil yapacaksa şayet, nakil yapacaksa o zaman diyor birebir aynısını anlatması lazım. Çünkü bazı kelimeler var ki diyor rüyanın yorumu diyor o kelimede gizli. Rüyanın yorumu o kelimede gizli. O yüzden diyor birebir anlatması lazım. Şimdi bu da ne oldu şimdi? Sultanın vekili. O adam hizmetçi. Geldi Yusuf Aleyhisselam'a e, birebir anlatması lazım ki Yusuf Aleyhisselam da aynısını söylesin. Yani nasılsa tabiri söylesin. Mesela burada kıymetli müminler biz şunla karşılaşıyoruz. Allah tabii kimseye göstermesin. Abi geliyor ondan sonra diyor ki hocam şöyle bir derdim var benim, yardımcı olur musunuz? Ne demek yardımcı olalım? Yani hanımı ile arasında bir boşanma meselesi olmuş. Yani bir boş ol demiş mesela. Örnek veriyorum. Ondan sonra adam diyor ki soruyorum kaç defa dedin diyorum. Bir defa dedim diyor. Şimdi bakın burası önemli. Yani karşıdaki hoca efendi onun dediğine göre fetva veriyor. Ya sonra öyle bir denk geliyor ki mesela hanımıyla beraber çıkıp gidiyorlar veya hanımı meğer caminin kapısında bekliyormuş. Hanımı sonradan çıkıyor geliyor diyor ki hayır hocam diyor üç defa dedim. Bak fetva değişti. Şimdi adam diyor ki ben bir defa dedim diyor mesela. Hanımı da diyor ki üç defa dedi diyor.
Yani o yüzden bu tür meselelerde neyse onu söylemek lazım ki yani tam hükmünü karşıdan alasın. Vallahi bu sefer ben diyorum ki yani bu konuda müftülüğümüz güzel cevaplar veriyor. Karı koca kardeşim beraber gidin. Tabii talak vermişsin o ayrı da o anda. Ondan sonra diyorum gidin müftülükteki hocalarımıza anlatın. Onlar sizin derdinizi güzel bir şekilde dinlerler. Size uygun cevabı verirler diyoruz. Evet. İşte burada şimdi e, anlattıktan sonra o hizmetçi dedi ki lealli ben erci'u ümid ediyorum dönerim ilen nâsi insanlara leallehum ya'lemûn. Yani sen bana güzel bir tabir edersen ben de o tabirini alırım giderim anlatırım. Onlar da tatmin olurlar. Özellikle sultanımız çok meraklı. Yani bu rüyanın yorumunu ben de giderim onlara anlatırım. Onlar da tatmin olurlar diyor. Ve ondan sonra Yusuf Aleyhisselam başlıyor anlatmaya. Dedi ki kâle tezra'ûne seb'a sinîne de'ebe. İşte burada kıymetliler, tabi genelde biz bu rüyanın yorumunu biliyoruz hakikaten ama yani bu rüyayı daha önce hiç dinlememiş olsak rüyanın yorumunu hakikaten insan bir durup düşünüyor. Yani yedi semiz inek, yedi cılız inek ne ola ki acaba? Yani burada işte hakikaten Allah tarafından bir bilgilendirme. Hani işte o vahiy diyoruz biz ona ya da Allah'ın öğrettiği bir ilim bu yani rüya tabiri. Şimdi mesela ne diyecek Yusuf Aleyhisselam? Önce ben genel söyleyeyim de ayetten de okuyacağız. Mesela yedi sene diyor bir genişlik olacak. Yedi sene de diyor arkadan kıtlık olacak. Yani bunu demek her yiğidin harcı değil yani. Şimdi kaç yıl sonrasını söylüyor? Bakın yedi yıl sonrasını söylüyor. Yani hükümdar bir rüya görüyor. O rüyadan yola çıkarak ne diyor Yusuf Aleyhisselam? yedi yıl diyor bir genişlik olacak. Arkasından da yedi yıl diyor bir kıtlık olacak. Yani bu az bir şey değil. Yani bu Allah'ın bildirmesiyle ya da öğretmesiyle oluyor. İşte verdiği bir ilim Yusuf Aleyhisselam'a rüya tabir etmesi. Kale dedi ki Yusuf Aleyhisselam tezra'ûne seb'a sinîne de'ebe. Her zaman yaptığınız gibi kardeşim ekininizi ekin. Yani bu yedi yıl, yedi tane semiz inek geldi ya önce. Bu yedi tane semiz inek demek yedi tane bolluk yılı demek. Siz her yıl olduğu gibi ekininizi ekin yedi yıl. Peki fema hasattum fezeruhu fi sümbülihi. Şimdi diyor hasat edeceksiniz ya diyor. Evet, hasat ettikten sonra diyor ki buğdayı ya da ekini başağında bırakın diyor. Buğdayı, ekini başağında bırakın ancak diyor iki şey müstesna. Tohumluk olarak ayırdıklarınız müstesna, bir de diyor yiyecekleriniz müstesna. Yani ne demek istiyor? Biriktirin.
Başağında bırakın ne demek? Biriktirin. Yani şöyle geçiyor tefsirde. Yani eğer diyor hani başağında bırakmazlarsa daha çabuk bozuluyormuş. Daha çabuk kurtlanıyormuş. Başağında olursa şayet, hani başağında bırakılırsa o zaman kurtlanması ya da bozulması daha da gecikiyormuş. Başağında biriktirilirse ee, diye. O ne diyor Yusuf Aleyhisselam? Fezeruhu bırakın, fi sümbülihi başağında bırakın, biriktirin yani. Yedi yıl ekin biriktirin, yedi yıl ekin biriktirin, tohumluk ayırın. Bir de illa kalilen mimme te'kulün, yediklerinizi ayırın ama az ayırın. Yani az yiyin yani. Az yiyin çünkü yedi yıl sonra yani bir kıtlık senesi gelecek. Yedi yıl sonra kıtlık senesi gelecek. Tabi insan bir durup düşünüyor burada ister istemez. Hazra dağlar dayanmaz diyor. Yani yedi yıl biriktireceksin ama e, dünya kadar insan var. Bu Mısır bir ülke burası yani. Hani biriktirelim biriktirelim ne kadar yedi yıllık mı biriktireceğiz yani? Mesela ama işte şimdiden uyarılıyor. Yusuf Aleyhisselam söylüyor biriktirin diyor. Bu böyle olacak.
O olay Mısır'da oldu.
Evet, Mısır'da. Thümme sonra ye'ti gelecek min ba'di zâlike bu yedi yıldan sonra seb'un şidâdün şiddetli kuraklık olan yedi yıl gelecek. Şiddetli kuraklık olan yedi yıl gelecek. O zaman işte ye'külne mâ kaddemtum lehunne biriktirdiklerinizi yersiniz. O zaman o önce geçen yedi yılda bolluk yıllarında biriktirdiklerinizi yersiniz. İlla kalilen mimma tuhsinun diyor ki tohumluk olarak işte saklayacaklarınız müstesna. Yani onlar müstesna. Evet. Thümme ye'ti sonra min ba'di zâlike bu yedi yıldan sonra gelecek amün bir yıl gelecek. Fihi o yılda vardır. Yugâsün nâsü ve fihi ya'silûn. İşte o yılda insanlara bir genişlik olacak. Çok meyve bol olacak. İnsanlar o meyveleri sıkıp işte onun suyunu yapacaklar. Yağını çıkaracaklar. Mesela zeytinin yağını çıkaracaklar. Ondan sonra diğer meyvelerin hoşafını yapacaklar. Suyunu çıkaracaklar vesaire. Yani o yedi yıldan sonra da bir yıl yine çok bolluk olacak. Şimdi mesela şöyle bir durup düşünüyoruz. Tamam, o Yusuf Aleyhisselam ilk yedi yılı söyledi. İlk yedi yıl bir bereketli yıl olacak. Çünkü semiz inek geldi. Ya da işte yedi yeşil başak vardı. Arkasından yedi tane cılız inek geldi. Tamam, o yedi cılız inek de kuraklık yılları. Tamam, o da. Ya da yedi tane kurak e, kurumuş başak vardı. Tamam o. Peki şimdi ne dedi Yusuf Aleyhisselam? Arkasından bir yıl daha gelecek. O yıl çok bolluk olacak dedi. Peki bunu nereden çıkardı Yusuf Aleyhisselam?
Şimdi rüyada yok mu? Değil mi? Yani yedi semiz inek, yedi cılız inek var. Başka bir şey yok. Yedi yeşil başak, yedi kuru başak var. Heh, işte burada Yusuf Aleyhisselam peygamber olduğunu ispat ediyor. Diyor ki bu rüyanda yok ama ben sana bunu Allah'ın bana bildirmesiyle söylüyorum. O yedi kıtlık yılından sonra öyle bir yıl gelecek ki çok bolluk olacak. Çok bereket olacak. Meyveler, sebzeler dolup taşacak diyor. Peki nereden söyledi bunu? Rüyadan söylemiyor. Bunu vahiy ile söylüyor. Çünkü rüyada yok ki arkadan bir yıl daha geldi. İşte bu şekilde hem Yusuf Aleyhisselam neyi de ispat etmiş oluyor? Peygamberliğini, risaletini de ispatlamış oluyor. Peki buradan sonra inşallah yine okumaya devam ederiz. El Fatiha.